Hala ne düşünüyorsun Deniz işte? Evden de izin almışsın.
Ya orası öyle de Mert ne olacak? Onsuz gitmemi istemez ki.
Söylemezsin, olur biter.
Yok canım, nasıl söylemem?
Gitme diyeceğini biliyorsun. Hele benimle gideceğini öğrenirse hiç istemez. Ayrıca sen kendin demedin mi Eskişehir'e gidip o fotoğrafı çekmem çok önemli diye?
Galiba doğru söylüyorsun Zafer. Zaten yeterince zaman kaybettik.
Bence de biraz da burada zaman kaybetmeyelim. Hadi hemen gidelim gara.
Zafer, çok teşekkür ederim yanımda olduğun için.
Hadi.
Ha İkbal'cim hoş geldin.
Merhaba canım. Özgür'le Mehveş'i disiplin kuruluna giderken gördüm. Ne oluyor sen biliyor musun?
Ya biraz ortalığı karıştırmışlar galiba. Gerçi ben yani onların suçlu olduğuna pek inanmıyorum da.
Ne oldu anlatsana.
Ya Mehveş bizim Özgür'ü ağaca bağlamış. O sırada oradan bir kız mı geçiyormuş neymiş? Gitmiş şikayet etmişti. Olan bu.
Ağaca mı bağlamış? Ay bu ne rezillik ya?
Okulda bir tango yarışması mı varmış ne varmış? Ben de onu Mehveş'ten öğrendim. Bizim Özgür de pek katılma yanlısı değildi de ben cesaretlendirdim biraz.
Ay inanamıyorum. Yani oğlumuzu o kızla bir şeyler yapması için cesaretlendirdin mi?
Ya meseleye böyle bakma. Özgür için bunun ne kadar büyük bir adım olduğunun farkında olman lazım.
Evet ama Mehveş'le değil. Görmüyor musun kız elini değdiği her şeyi mahvediyor. Özgür'ü de rezil edecek.
Bunu abartma İkbal. Alt tarafı bir dans yarışması.
Yok yok bu böyle olmayacak. Oğlumuzun daha fazla rezil olmasına izin veremem. Gidip hemen müdahale etmem lazım.
Dediğim gibi hızlı trenle gideceğiz. 1,5 saat sonra oradayız.
Yetişebiliriz değil mi trene?
Taksiye binersek yetişiriz.
Zafer, bu arada gideceğimiz yerde gerçek kimliklerimizi saklamak zorundayız.
Polisiye çevireceğiz desene. Deniz bak vallahi ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
Ya lütfen hiçbir şey sorma. Ben her şeyi düşündüm. Anketörmüşüz gibi davranacağız. Hatta bak, bu anketleri bir arkadaşımdan aldım. Sadece fotokopi çektirmek gerekiyor.
Orası kolay, hallederiz. Önce bir trene yetişelim de. Hadi.
Tabu.
Ya of Pelin ya, bu kaçıncı kör müsün?
Ne yapayım ya? Çok heyecanlanıyorum.
Üf, neyse hadi devam et.
Zaman doldu.
Ya of Pelin ya. Evet hadi daha bitmedi oyun.
Anlat bunu kolaysa.
Başla.
Kanka, sence Banu'nun hayatı nasıl bir hayat?
Ya bana ne Banu'nun hayatından?
Bence de Melih. Sana ne benim hayatımdan?
Ya hadi abicim ya bak yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Birazcık kafanı şuna ver. Bak bir daha soruyorum. Banu'nun hayatı nasıl bir hayat?
Nasıl bir hayat olacak? Yalan dolan işte.
İnanmıyorum ya, bildiler. Kelime yalan dolandı.
Bravo abicim, işte budur çak.
Bir kere bunlar çoluk çocuk oyuncağı, tamam mı? Var mısınız adam gibi oyun oynamaya?
Ne gibi?
Poker gibi.
Vay. Bak şimdi aynı dilden konuşmaya başladık işte Banu Hanım.
Suna, sen bu oğlanın telefonunu almadın mı kızım? Arardık hiç değilse şimdi.
Yok almadım.
Belki evi bulamamıştır.
Yok Zarife teyze. Belli benimle karşılaşmak istemiyor. Yine ekti beni.
Üzülme kızım bu kadar. Yani işi çıkmıştır canım çocuğun. Hem zaten kesin gelirim demedi ki.
Yok Zarife teyze. Kesin gördü beni, beğenmedi. Sadece nette konuşmak istiyor, o kadar.
Aa, delirdin mi sen Suna? Kız sen huri gibi güzelsin. Çıldırdın mı?
Zarife teyze lütfen kapatalım bu konuyu.
Allah Allah. Bu işte bir iş var ama. Dur bakalım. Üf.
Her şey tamam mı Erhan? Anlaşılmayan bir şey var mı?
Tamamdır Mustafa Bey. Bundan sonrasını artık bana bırakın.
Bak sorun istemiyorum. Ne dediysem onu yap. Ne eksik ne fazla. Al bakalım Celal Demirhan'ın adresi. Hadi sen şimdi git, vakit kaybetme. Bana bak. Durumdan beni haberdar et ama. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun Mustafa Bey. İyi günler.
Merak etmeyin Berna Hanım. Az kaldı. Kanınızı alayım, sonra tomografiye geçeceğiz.
<laughs> Mert, ne oluyor oğlum ya? Bir şeyim yok ki oğlum benim.
Anneciğim merak etme işte. Kontrol amaçlı bazı tetkikler yapılıyor o kadar.
Ya oğlum ya iyiyim ben diyorum. Yok bir şeyim işte.
Bitti Berna Hanım. Şimdi tomografiye geçebiliriz.
Mert.
Anneciğim hadi sen hemşire hanımla git. Ben de geliyorum şimdi.
Buyurun.
Alo baba.
Efendim oğlum?
Hemen panik yapma. Sana bir şey söylemem gerekiyor.
Evet. Hepsini veriyorum.
Görüyorum. Ve...
Oha, abarttın iyice Melih.
Güzelim çocuk oyunu değil bu. Poker. Değil mi Banu?
Hı. Evet görüyorum. Aç.
Şapşal ben de attım, sen açacaksın.
Hı. Şu bir. Şu iki. Şu sinek. Ve karo kız.
Hadi be! Lan kız varmış elinde. Ben de blöf yapıyorsun sanıyordum.
<laughs> Demek ki neymiş Melih Bey? Kızlarla oyun oynanmazmış. Bunu yazarsın bir kenara. Yani şimdi şu benim mi? Pelincim nasıl ama yeni telefonum?
Vallahi güzelim, senin klasına pek uygun değil ama yine de idare eder işte.
Kızlar, bence pek acele etmeseniz iyi olur.
Şöyle bir oğlan. Yanına dayısı Kupa As. Onun yanına eniştesi Maça As. Onun yanına baldızı Sinek As ve yanına aile dostları Karo As. <laughs>
Ya inanmıyorum ya.
Ozan, buna ne diyorlar?
Kare as.
Ya da kapak. Yozgat yöresinde gapak diye de nitelendirilir. <laughs> Demek ki neymiş Banu? Bu oyunda her zaman kızlar kaybedermiş. Bunu yaz bir tarafa, okursun. Alayım telefonumu.
Burada servet var abicim, servet.
Saçmalama Ozan. Kızların parasını alacak değiliz.
Mor da bir renktir Aybikeciğim. Sana da pek yakıştı. Ne oldu? Yine alt edemedin beni. Bizi haklı buldular.
E tabii ki de haklı bulacaklar. Çünkü biz suçsuzuz.
Görürsün sen Mehveş Hotamış. Belki bu sefer başaramadım ama bir dahaki sefere mutlaka alt edeceğim seni. Kork benden.
Taktı ya taktı. Deli mi ne?
Bu yaptığına inanamıyorum Özgür.
Anne bak sen yanlış anladın. Zaten disiplin kurulu da...
Ben onu bunu bilmem. Bu kız yeterince başını derde soktu zaten. Bir de tango yarışması falan çıkarmayın başıma.
Ne diyorsun anne sen?
Ne dediğim gayet açık. Bu yarışmaya katılmayacaksınız. O kadar.
Hadi canım benim, oyalandınız yeter burada.
Anneciğim tamam, işlemleri halledelim gideriz.
Hayır iyiyim diyorum oğlum, anlamıyorsunuz ki.
Anne ben babama da haber verdim.
Ay, keşke telaşlandırmasaydın oğlum, bak işte iyiyim, geçti hepsi.
Olur mu canım öyle şey? Hani onun da bilmesi gerekiyor. Hem şimdi eve gelecek zaten.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Sigortanız iptal olmuş, masrafları karşılamıyor. Ödemeyi nasıl yapacaktınız acaba?
Ne? <laughs> Emin misiniz?
Evet hanımefendi, eminim.
Ama Celal bana ödediğini söylemişti.
Anne belki de bir yanlışlık olmuştur.
Bu kaçıncı yanlışlık canım benim? Neyse nakit ödeyeyim de buradan bir an önce kurtulalım. Sıkıldım artık ben. Yeter mi?
Yeterli hanımefendi.
Ne yaptınız, hallettiniz mi?
Evet hocam, sağ olun.
Sonuçlar çıkınca ben size haber vereceğim. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
İyi günler.
Bu apartman.
Hah, Ergun Solmaz burası.
Tamam. Şimdi son bir kez tekrar edelim Zafer. Ben bir şekilde bebeği kucağıma alacağım. Sen de çaktırmadan fotoğrafını çekeceksin. Anlaştık mı?
Tamamdır.
Basıyorum zile.
Oh, evdelermiş. Hadi.
Üf, deli olacağım ya. Ne kadar ballısınız.
Canım biz ona bal değil, oyun bilmek diyoruz.
Aman sen sus.
Getir getir içelim.
Ne o lokum? Tamam işte paranızı almayacağız dedik. Niye efkarlandınız böyle?
Kanka sen onları süt koy.
Süt koymasına koyayım canım ama bunlar şimdi sütle de sarhoş olur ya.
Of Melih ya.
Aa, yeter ama artık. Hadi tek çift oynayalım.
Vay.
Manyak.
Banu, sen oynar mısın?
Oynarım da nasıl oynanacağını bilmiyorum.
Bak şimdi Banucuğum. Ozi kartları önümüze açık bir şekilde dağıtacak. Çift gelen bardağı fondükleyip masanın etrafında bir tur atacak. Kapış?
Tamam. İyi. Hadi bakalım dağıtın o zaman.
Yalnız Banu Hanım öyle gaza geldiniz ama fena çarpar söyleyeyim. Sonra için için evime sonra vallahi temizletirim.
Dağıt dedim Melih. Kısa kes. Aydın havası olsun.
Merhaba. Biz şey için gelmiştik.
Biliyorum, bebek bakıcılığı için. Selin'di değil mi?
Evet, evet.
Buyurun geçin lütfen. Ben de sizi bekliyordum.
Kuzenim. Cem.
Memnun oldum. Buyurun.
Hadi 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 iç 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 iç. Hadi koş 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 koş. Hadi koş.
Hiç oturma, hiç oturma. Bak çift geldi. Bir daha hadi bakalım. Çift.
Ya. Hadi hadi. Hadi.
Koş, koş, koş.
Hadi.
Koş, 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 koş.
Hadi bari. Hadi bari.
Ay bu oyun çok eğlenceli ya.
Ya Banu var ya, bu oyunda kaybetti. Bütün içkiyi sen içtin be.
Hayır. Bir kere. Ay.
Aman dur anam.
Bir kere bu oyunda kaybeden kazanır tamam mı?
Bu şişeyi sen içtin. Bizde alkol yok. Kapat dükkanı.
Benim çok
Ulan ya. Ulan ya. Önce bayanlar
Ya bir dakika ya.
Ya banyo benim.
Dur. Neyse. Sen git.
Ya sen git.
Al bakalım şunu da sırtına koyacağız.
İyiyim diyorum Mert. Sık boğaz etme beni canım benim.
Anne, ya bazen ben mi senin çocuğunum, sen mi benim hiç belli olmuyor.
Ay tamam iyi koy. Sana da bir şey demeye gelmiyor.
Babam geldi herhalde. Buyurun.
Celal Demirhan'ın evi mi?
Evet de siz kimsiniz?
Ben Erhan Akduman. Akduman Şirketler Grubu'nun sahibiyim. Celal Bey'le görüşmek istiyorum.
Babam evde yok. Şu anda iş gezisinde.
Demek Celal Bey kaçıyor.
Ne demek kaçıyor ya? Kimsenin kaçtığı falan yok.
Mert! Kim geldi canım benim?
Canım ben geldim. Buyurun oturun.
Çok tatlıymış.
Teşekkür ederim Selin ablası. Biz de yeni taşındık bu eve. Eskişehir'e geleli fazla olmadı.
Daha önce neredeydiniz?
Ankara'da. Eşim tayin çıkınca buraya geldik.
Ne güzel.
Şimdi oğlumuza bakıcı arıyoruz işte. Sizden önce birkaç kişiyle görüştüm ama pek içime sinmedi. Sonra Halime Hanım senden bahsetti. Bayağı da övdü.
Sağ olsun.
Eşim arıyor. Saat başı arar, Utku'yu sorar. Ben bir bakıp geleyim. Bir iki dakika Utku'yla ilgilenebilir misiniz acaba?
Tabii.
Tam sırası.
Oh, her gün böyle eğlensek keşke. Hiç eve gitmesek.
Hadi Pelin. Kalkalım. Kahve falan içelim. Kendimize gelelim biraz.
Of tamam.
Ozan! Hadi abi çıkıyoruz.
Ne oldu bunlara ya? Hiç sesleri çıkmıyor.
Ne bileyim ben, sızdılar galiba. Ozan! Ulan Ozan, ulan Ozan. Döndün dolaştın yine köfte dükkanına geldin.
Buyurun.
Özür dilerim hanımefendi. Amacım sizi rahatsız etmek değildi. Ama madem Celal Bey evde yok, durumu size anlatayım.
Ne durumu?
Celal Bey beni dolandırarak paramı çaldı.
Ne diyorsun sen ya?
Tamam Mert dur.
Bak delikanlı, burada mağdur olan benim. Daha polise gitmedim ama babam paramı faiziyle geri ödemezse gitmekten geri kalmayacağım.
Yalan söylüyorsun.
Ben diyeceğimi dedim. Lütfen Celal Bey'e iletin. Yoksa polise gitmek zorunda kalacağım.
Çok tatlıymış.
Utku, oğlum, sevdin mi sen Selin ablayı?
Ben de onu çok sevdim.
Ben de sana çok ısındım. Ne zaman başlayabilirsin?
Ben sizi yarın arasam?
Peki, fazla vaktim yok. İznim bitiyor bu hafta.
Anladım. Ben sizi yarın mutlaka arayacağım.
Tamam, peki.
Deniz... Selin, geç oldu. Kalkalım istersen.
Kalkalım. Kalkalım.
Tamam, yarın haberleşiriz o zaman.
İyi günler.
Alo. Aa, Halime. Geldi geldi burada. Selin, Halime seni istiyor.
Beni mi?